Selamünaleyküm hocam, Mustafa hocam.
Aleyküm selam ve rahmetullah.
Şirinevler'den Mehmet. Hatırladınız mı?
Şapkayı çıkarırsan hatırlayacağım.
Sorunuz varsa soruya geçelim, bekliyorlar çünkü.
Soru sorumu soracağım.
Şap, şapka,
İ- İlahiyat Fakültesinden.
Soruyu hemen.
şapkayı bir çıkar bakalım, yüzünü görelim. Evet, şimdi hatırladım.
Şimdi hocam benim bir so- be- he, benim bir sorum var Mustafa hocam.
Evet, hatırladım. Ömer Hocam da hatırlar seni. Ömer Aydın Hocam da burada.
Ben bypasslıyım.
Evet.
He, selamünaleyküm. Hayırlı günler. Hocam ben bypasslıyım.
Evet.
Açık kalp ameliyatı geçirdim. İki defa da stent taktılar.
Geçmiş olsun.
Şimdi ben doktorlarıma gidiyorum. Biri diyor ki sakın tutma. Bir başka doktoruma gidiyorum tekrar tut diyor. Ben tereddütte kalıyorum. Bazen tutuyorum, e, yani devamlı tuttum. Fakat birkaç gündür rahatsız oluyorum.
Evet.
Şimdi doktorlarımın hangisini e, dinleyeceğim hocam?
Hocam kimi dinleyecek?
Kendi kalbini ve gönlünü dinleyeceksin.
Önce kendini. Evet.
Eğer hakikaten oruç tutmak seni rahatsız ediyor ve hastalığını artırıyorsa oruç tutmayacaksın. Yani bu senin için bir ruhsattır. Oruç tutman gerekmiyor çünkü hastasın. Ama oruç tuttuğunda rahatsızlık hissetmiyorsan, hakikaten rahat olarak orucunu tutabiliyorsan o zaman zaten mesele yok. Ama oruç tutmak seni rahatsız ediyor ve senin hastalığını artırıyorsa oruç tutmayabilirsin.
Evet. Evet.
Bir gün tutar, bir gün tutmayabilirsin.
Çok teşekkürler.
Veyahut hakikaten uzun günlerde oruç tutmak seni rahatsız ediyorsa, kaza etme imkanın varsa kısa günlerde kaza edersin.
Evet. Çok teşekkür ederim. Evet. Sağ ol hocam. Saygılar.
Siz de sağ olun.
Yani bir kolaylık bir kolaylık daha geldi burada.
Hayırlı bayramlar şimdikten.
Sevgili izleyicilerle de paylaşalım. Demek ki uzun günlerde zor geliyorsa kısa günlerde kaza edebilir.
Evet.
Evet. İyi bayramlar şimdiden.